Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Koordinasyon Merkezi Daire Başkanlığı'nın onayladığı taksi ulaşım ücretlerinde zam oranı yirmi beş Ocak Cumartesi itibariyle uygulanmaya başlandı. Yeni tarifeye göre yirmi beş lira olan taksimetre açılışı ve kilometre ücreti otuz beş T L'ye yükselirken seksen lira olan kısa mesafe diğer adıyla indi bindi ücreti ise yüz yirmi beş liraya yükseldi. T V kırk bir mikrofonlarına konuşan taksici esnafı Emre Soydan taksi ücretlerine zam ile ilgili ayrıntıları açıkladı.
Şimdi indi indi yüz liraydı, yüz yirmi beş lira oldu.
E, yüz lira değildi.
Evet.
yüz lira olayı e, tam olarak öyle olmadı. yüz liraya çekeceklerdi. Sonra bir anlaşmazlık oldu o konuyla ilgili. E, biz e, o zam almadan tekrar seksen liradan devam ettik şu zamma kadar. Bu zamla beraber tekrar yüz yirmi beş lira oldu. Yani yüz lira biz e, seksenden sonra yüz lira hiç indirinden almadık.
Yani seksen lirayken
seksen lirayken yüz yirmi beş lira oldu.
sonra indi indi yüz yirmi beş.
yüz yirmi beş lira, evet.
Peki ne kadar mesafe geçer bu yüz yirmi beş lira? Ben buradan bindim arabaya.
Yani, ya buradan e, sanırım tam olarak bildiğim iki buçuk kilometreye yakın mesafe. O civar. Yani buradan örnek veriyorum bizim durağımızdan.
Ya sanat okuluna kadar.
Yok, sanat okulu değil mesela kırk bire kadar yüz yirmi beş lira veya kırk bir A V M var ya, yani kırk bir A V M'ye kadar yüz yirmi beş lira.
Evet.
iki buçuk kilometreye kadar yüz yirmi beş lira.
Evet. Ondan sonra kaç lira kaç atıyor?
Açılış otuz beş T L açılışta.
Evet.
Ondan sonra kilometre başı otuz beş T L atıyor yani. üç buçuk üç buçuk atıyor taksimetrene.
Ha. İlk açılış otuz beş lira.
otuz beş liradan açılıyor.
Evet.
Ondan sonra kilometre başı üç buçuk lira atıyor. Dışarıya zam gelmezse, yani görüyorsunuz her gün akaryakıta zam geliyor, oraya zam geliyor, buraya zam geliyor.
Akaryakıta, arabaların tamirine.
Sanayi, sanayi bambaşka bir seviye. Arabanın sadece mazotla bitmiyor biliyorsunuz. Arabada her şeyi var yani. Bakımı, lastiği, her şeyi var. E onlar arttıkça yüz yirmi beşte belli bir süre sonra eriyecek tabii ki doğal olarak yani.